Bütçe görüşmeleri tamamlanmak üzere. Bütçeler iktidarların yol tutuş ve iş yapış tarzının en net göstergelerinden birisidir. Bu bütçeyi incelediğimizde gördüğümüz tablo ise bizi derinden üzmektedir. Ne yazık ki bu bütçe halk bütçesi değil ancak rant bütçesi olarak tarif edilebilir. Çünkü faiz giderlerinde ciddi artışlar meydana gelmektedir. 2022 yılında 240 milyar lira faize gidecek. Bu bütçe ne yazık ki üretim bütçesi değil, tüketim bütçesi olarak yine ortaya çıkıyor. Bu bütçe milletin, özellikle de dar gelirlinin derdine derman olacak hiçbir şeyi kapsamamaktadır. Bu bütçede emekli yoktur. Asgari ücretli yoktur. Memur, işçi, emekçi yoktur. Kıt kanaat ayakta durmaya çalışan esnaf ve sanatkar yoktur. Çiftçi ve üretici yoktur. Küçücük mutlu bir azınlığın dışında bu bütçe kimseye fayda sağlamıyor. Kısaca söylersek, alım gücü her geçen gün düşen insanımızın derdine derman olacak bir kalem yok bu bütçenin içinde. Aslan payı her yıl olduğu gibi bu yılda rantiyeye ve bir avuç mutlu azınlığa aktarılacaktır. Çiftçimizin KYK borcundan dolayı haciz gönderilen üniversite mezunu gençlerimizin borçlarını en azından faiz yükünü sırtlarından atacak bir irade yok bu bütçenin içinde. Yine en çok faiz lobisi ve maalesef bankalar kazanıyor. Rakamlar bunun habercisi. Özetle söylersek 2022 yılı bütçesinde bu iktidarın ülkeyi düze çıkarabileceğine dair hiçbir emare ve ümit ışığı görülmemektedir.